Selam arkadaşlar. Bugün Kuruluş Osman yüz doksan ikinci bölüm üçüncü fragmanına birlikte derinlemesine bakacağız. Ve inanın bana, bu fragman çok ama çok önemli detaylar içeriyor. Fragmanın en başında biz Osman Bey'i görüyoruz ve dikkat edin, çok stratejik bir karar alıyor. Bizans İmparatoru Andronikos'un davetini kabul ediyor ve İznik'e gitmeye karar veriyor. Evet dostlar, bu öyle sıradan bir ziyaret değil. Çünkü Osman Bey'in kalbinde her zaman bir hedef var ve bu ziyaretin arkasında çok daha büyük planlar yatıyor. And, şimdi düşünün, Osman Bey Bizans sarayına gidiyor. Bu hem politik hem de askeri bir hamle. Çünkü Osman Bey sadece diplomasi yapmıyor. Aynı zamanda yeni fetihler için uygun zemini de hazırlıyor. Yani anlayacağınız her adımı hesaplı, her kelimesi ölçülü. Ve sonra fragmanda belki de en duygusal anlardan biri geliyor. Turgut Gazi geri dönüyor. Evet, yanlış duymadınız. Uzun zamandır görmediğimiz o eski dost, o kahraman Alp, Kayı Obası'na geri dönüyor. Obaya adım attığı anda herkesin yüzünde hem şaşkınlık hem de sevinç var. And, o an geldiğinde Osman Bey ve Turgut Gazi uzun zaman sonra ilk kez karşılaşıyor. İkisinin göz göze geldiği o sahne adeta izleyicinin kalbine dokunuyor. Bu sadece bir dostluk değil, bu bir birlik mesajı, bu bir güç gösterisi. Ve fragmanın en çarpıcı repliği geliyor. Adalet pusatlarını hepsinin yüreklerine saplayacağız. İşte bu söz Osman Bey'in adalet anlayışını net bir şekilde yansıtıyor. O, adaleti sağlamak için her türlü mücadeleyi göze almış durumda ve bu kararlılığı izleyiciye de geçiyor. And bir başka vurucu söz ise, ben bitti demeden bitmez. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu Osman Bey'in teslim olmayacağını, mücadeleden asla vazgeçmeyeceğini açıkça ortaya koyuyor. Yani dostlar, yüz doksan ikinci bölüm üçüncü fragmanı bize sadece heyecan vaat etmiyor. Aynı zamanda Osman Bey'in karakter derinliğini, dostluk bağlarını ve stratejik zekasını da gösteriyor. Bu bölümlerle birlikte Kuruluş Osman bizi yine destansı bir yolculuğa çıkarmaya hazırlanıyor.